Kemal'le Orhan burada mıdır?
İçerideler Tufan Bey. Buyurun, kendi gözlerinizle görün.
Ne istiyorsun uşaklarım için? Söyle bulup buluşturup getireyim, uzatmayalım bu işi.
Hele bir otur Tufan Bey. Kim bilir belki seninle dost oluruz.
Benim senin dostluğuna ihtiyacım mı var?
Var Tufancığım, var. Benim gibi bir adamın dostluğuna herkesin ihtiyacı var. Otur konuşalım.
Oturdum. Hadi de diyeceksen. Ne oldu? Devlet seni kapıya koyunca eşkıyalığa başladın değil mi?
Şimdi Tufancığım, dikkat ettiysen seni buraya gözü bağlı getirmedim. Sence niye?
Öldürmek içinse hiç durma. Ha bu uşakları sal, ne yapacaksan yap.
Ben oturup anlaşmaktan bahsediyorum. Sen ölümden bahsediyorsun.
Ben seninle ne üzerine anlaşabilirim ki?
Az önce Hızır anlaştı. Bence sen de anlaşırsın.
Altan abi, yolda gelirken fark ettim ki Tufan Bey'in Hızırların durumu ile ilgili bir haberi yok.
O zaman baştan başlayalım. Şu görmüş olduğun çocukların yerinde az önce Hızır Ali oturuyordu. Hızır'dan CIA'nin bilgisayarını istedim oğlunun karşılığında. Gördüğün gibi anlaştık. Ben de Hızır Ali'yi evine teslim ettim. O da bana istediğimi verdi. Şimdi sıra sende Tufan. Sen de vereceksin.
Madem Hızır'la anlaşıydın, gerisini niye ondan istemedin? Benden ondan isteyemedin ne istiyorsun?
Ben şimdi insanlardan bana veremeyeceği bir şey istemem. Eğer Hızır'dan silahların yerini isteseydim vermezdi. Ama sen verirsin Tufan.
Sebep?
Çünkü Hızır'ın saçma sapan bir egosu var. Kendini lider filan zannediyor. Kendi kendine şeref, haysiyetten bahseden saçma sapan kuralları var.
Yalnız o dediğin saçma sapan şeylerden bende de var Altan.
Ben yok demedim. Ama Hızır sırf etrafına hava atmak için ölsün, ölsün, oğlum ölsün der. Ama sen demezsin. Şimdi bu silahların yeri neresi diye soracağım. Hemen ben bilmiyorum diyeceksin. O zaman sorup öğreneceksin ve bana ileteceksin. Ben de oğlunla yeğeninin güvende olmasını sağlayacağım.
Senin de dediğin gibi silahların yerini bilmiyorum. Ayrıca bilsem de zaten söylemem. Onun için de uşakları da beni de öldürebilirsin.
Şimdi şöyle Tufan Bey. Belli ki bizim hakkımızda çok fazla bilgin yok. Bize sınırsızlar derler. Yani bizim sınırımız yok. Biz öyle kimseyle pazarlık falan da yapmayız.
Altan Bey bizim için çok kıymetli. O sana bir fırsat veriyor. Yerinde olsam bunu değerlendiririm.
Ulan sizin sınırınız olsa ne olacak ha? Hepimiz zaten ölmeyecek miyiz? Hadi ne yapacaksanız yapın da.
Tufan, evet dersen kimseye zarar gelmeyecek. Sana söz veriyorum.
Ya tamam, adamı sinir etmeyin, çekin vurun işte. Hadi durmayın.
Anlaşıldı. Biz bu mafya bozuntularına kendimizi iyi ifade edemedik. Tufan, biz kimseyi tehdit etmeyiz. Yaparız. Buraya 3 kişi geldiniz. 30 parça çıkarsınız. Ölüm diye yalvarırsın, sesini duyan bile olmaz.
Tufan Bey, ne söyleyecekseniz şimdi söyleyin. Bunun dönüşü yok. Hiçbir şey için değmez.
Size dedim. Bu uşakların bir şeyden haberi yok dedim. Ben de size bilgi vermeyeceğim.
Anlaşıldı.
Ulan biraz delikanlı olun be. Ya, biraz delikanlı olun. 30'a mı böleceksin? 1 milyona mı böleceksin? Ne yapacaksan bana yap. Bari raconun olsun be.
Biz mafya değiliz. Bizim raconumuz yok.
Kemal.
Tufan, üzgünüm. Daha fazla acı çekmeni istemem. O yüzden sana teklifimi yeniliyorum. Oğlunun hayatı güvende olacak. Hızırlara onu yurt dışına gönderdiğini söylersin. Yeğeninin öldüğünü de kimse bilmeyecek. Ama sen de bana istediğimi vereceksin.
Ulan benim canımı aldın. Daha ben sana ne vereceğim?
İyi düşün. Biz henüz başlamadık bile. Çocuklar, benim şu aletleri getirin. Tufan her ölümü böyle kolay sanmasın.
Tufan.